Giden emeğine mi yanayım parana mı? Yoksa harcadığın onca zamanı mı ha? Ay bir heves hepsini toprağa gömdü işte.
Anne, söylediğime pişman etme beni ne olur.
Ben ta en başından söyledim mi söylemedim mi? Ha? Bundan korkuyordum işte. Başımıza geldi. Oğlum, doğru dürüst hesap yapmadan böyle büyük işlere kalkışılır mı?
Biz hesabımızı topraktan satmak üzerine kurduk. Bir daire sattık mı bütün kaba inşaatı bitiriyorduk. İkincisiyle içini yaptık mı tamamdı. Satamadık işte. Olmadı. Tutmadı hesaplar. Bugün kalıpçının parasını da verdik gelirken. 5 kuruşumuz kalmadı.
Of.
Öbür işçilere de borçluyuz.
Hay Allah. Ah ah, anne sözü dinlemedi.
Söyleme öyle anne, kötü oluyorum. Zaten moralim bozuk. Bir de sen üstüme gelme.
Devredin bari birine. Zararın neresinden dönerseniz kârdır.
Dönmek de istemiyorum işte. Bunu da beceremedi. Bunu da yüzüne gözüne bulaştırdı dedirtmek istemiyorum anne. Artık mahcup olmak istemiyorum kimseye. Kendime bile. Yenilmek istemiyorum artık.
Sus sus. Harap etme kendini. Dur bakalım baban ne diyecek?
Sakın. Sakın anne babama söyleme. Bilmesin.
Olur mu? Bir çare düşünür belki.
Ondan çare istemeye yüzüm yok. Yeter benim için yaptığı fedakarlık. Daha fazlasını bekleyemem. Anne, sakın ona söyleme ne olur. Bak bir daha bir şey söylemem sana da.
İyi tamam, söylemem.
Ev sahibiyle taahhütnamemiz var. Zamanında bitiremezsek tazminat ödemek zorundayız bir de.
Ay. Vah başımıza gelenler vah. E ne olacak peki? Ne yapacaksınız?
Bilmiyorum anne. Hiç bilmiyorum.
Ne diyeyim ben artık? Bükemediğin eli öpeceksin.
Aa, rica ederim. Hoşça vakit geçirdik işte.
Sen kibar adamsın, yapamazsın şimdi. Bari kendim alayım koltuğumun altına.
Yapmayın. <laughs> Lütfen ama.
Adet yerini bulsun canım. Tavlanın raconu bu değil mi?
Ben de hazırlanayım artık. Birazdan çıkarız herhalde.
Hadi bakalım, iyi hazırlanmalar.
Size de iyi istirahatler.
Sağ olasın.
Ne kadar sürecek bu iş?
Epey sürer. Gelin başı yapılacak, duvak takılacak daha oho.
Akşam olsa bir an önce.
Canım.
Gelmeden salona da bakarım bir daha.
Bak bak, bir aksilik olmasın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Burada mı çalışaksınız?
Olabilir.
Bizden istediğiniz bir şey var mı?
Sıcak su. Banyodan alabilirsiniz. Tamam. Başlayalım mı hemen?
Duanız nerede?
Sahi nereye sakladı?
Dolapta. Getireyim hemen.
Hı hı. Peki.
Bitmiş halini görmedim, bakayım. Üzmeyelim gelin hanımı. Ay bu da öf.
Kim?
Mithat Bey. Efendim Mithat Bey.
Efendim saygılar. Tatil günü rahatsız etmiyorum inşallah.
Rica ederim, buyurun.
Müsaitseniz siz lütfedip bana buyursanız mümkün mü acaba?
Efendim anlamadım.
Bu havada benim bahçeme doyum olmuyor biliyor musunuz? Çiçekler mis gibi kokuyor. Kuşlar coşmuş şakıyorlar. Kedicikler var küçük küçük, oradan oraya koşuyorlar. Lütfederseniz hepsinin neşesine neşe katılacak. Tabii benim de.
Teşekkür ederim ama imkanı yok, gelemem.
Neden?
Bahsetmiştim ya size, arkadaşım evleniyor.
Oo öyle mi? Bugün mü? Hay Allah. Kısmet işte. Allah mesut etsin, benden de selam söyleyin.
Söylerim.
Size bugünlerde birini yollayacağım ekspertiz için.
Siz hiç gelmeyeceksiniz yani.
Ben de gelirim, niye gelmeyeyim ama önce çocuklar baksın. Evin uygun olduğu bir gün haber verin bize. Üst kattakileri de rahatsız etmeden yapsınlar işlerini.
Aslında bugün yollayabilirsiniz. Bizimkiler, yani üst kattakiler Adapazarı'na gidiyorlar. Kızlarının yanına.
Ya.
Evet. Ev müsait yani. Gelsinler yapsınlar ekspertizlerini.
Hepsi mi?
Bilmiyorum artık kaç kişi yollarsanız.
Hayır yani üst kattakilerin hepsi mi gidiyor?
Evet evet. Bir karı, bir koca, bir de çocuk zaten. Komşuların arabasıyla gidiyorlar. Ben de onun için rahat rahat misafir çağırayım diyordum. Mangal yaparım bahçede.
Ne zaman gidiyorlar?
Hazırlanıyorlar işte, birazdan giderler. Niye sordunuz?
Çocuklar bugün izinli ama ben bir yere kaçıp gelebilirim zannediyorum.
Ne diyorsunuz?
Ama biri varsa gelemem. Çünkü bütün odaları girip çıkacağım, rahatsız olurlar.
Tabii tabii haklısınız. Emin olun hepsi gidiyor.
Ne zaman dönerler?
Bilmem, akşama herhalde. Niye sordunuz?
O kadar uzun sürmez zaten. Merak etmeyin, vaktinizi almam.
Siz benim vaktimi alır mısınız lütfen? Saatlerimi alın. Bekliyorum o zaman.
Gittikleri zaman bir alo deyin.
Hay hay. Beni bahtiyar ettiniz, çok teşekkür ediyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum efendim.
Arayın ama.
Tabii tabii. Görüşürüz.
Üstümden kolay çıkacak bir şey giymem lazım. Unuttum telaştan. Makyöz de geldi. Önce makyajım yapılacak. Ne oldu?
Mithat Bey beni eve davet ediyor.
Yo, Ferhunde sakın yapma.
Ne var canım? Onlar evde olmayacak. Fikret'e gidiyorlarmış hepsi.
Delirdin mi? Ne işin var orada? Allah Allah ya. Sen iyice tuhaflaştın.
Son halini çok merak ediyorum. Gideyim, hem ekspertizini de yapacağım.
Bahaneye bak. Başını derde sokmadan duramıyorsun sen valla. Rahat edemiyorsun.
Gideyim, yazık, çok candan çağırıyor.
E ben sana ne diyeyim? Böyle bir günde beni bırakıp oraya gidiyorsun. İnanmıyorum.
Çok kalmam. Bir saatliğine gider gelirim hemen.
Meraktan çatlıyorsun değil mi?
Evet, inkar etmiyorum.
Nasılsa beni dinlemeyeceksin. İyi git bari, ne yapayım? Git de çabuk gel.
Daha buradayım. Onlar giderken haber verecek.
Dikkatli ol ama ne olur. Böyle bir günde tatsızlık çıkmasın. Ay, çıkarsa da bana yansıtma, çok rica edeceğim.
Merak etme.